Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün size karın içeride, karın sıkı, karnınızı hissediyor musunuz sorusunun cevabını vereceğim. Yani spor salonuna gidenler daha önce aranızda giden varsa eğer bunlar daha çok duymuştur. İşte karnın içeride arkadaşlar, karın sıkı, karnımızı hissediyor muyuz? İşte boynumuzda değil karnımızda. İşte bunu nasıl yapıyoruz? Bunu göstereceğim. Karın egzersizlerinden önce özellikle bu videoyu atmak istedim. Çünkü karın hareketleri yapacağınız süre zarfı içerisinde hangi karın hareketini yaparsanız yapın buna dikkat etmeniz gerekiyor. Belinizde ve boynunuzda hissetmemek adına. O yüzden öncelikle bunu gösteriyorum. Sırt üstü uzanıyorsunuz yine. Sırt üstü uzandık. Burada bel boşluğumuz açık. Görüyorsunuz. Elim giriyor. Karnımı içeri çekiyorum. Karnımı içeri çektim. Ama sadece bunu yaparken ki şöyle değil. Normal nefesimi içine çekiyorum, bu değil. Karnımı içeri çektim. Elim burada. Karnımı içeri çektim ve bastırıyorum. Elimi çıkartırken zor çıkarttım. Bunu yaparken hafif de kalçanız bir tık kalkıyor ama çok değil. Otomatikman belini mete yasladığında, belin mete değiyor. Karnını içeri çektin. Belin mete değdi. Ellerin yanda. Mesela normal 100'da kalkıyormuşuz gibi düşünelim. İşte karnım sıkı. Karnımı sıkıyorum. Tabletop pozisyonundayım mesela. Belim burada sabit. Karnım sıkı. Tamamen karnımda gücü hissediyorum. Merkez noktam burası. Ellerim yanda. Kürek kemiklerine kadar başımı kaldırıyorum. Karnım sıkı. Karnım hafif hafif titreyebilir. Bu ilk başlayanlar için hani güçsüz olduğu için titriyor. Bu çok normal. Ama burada hissediyorsun hareketi. Yine kürek kemiğine kadar kalkmaya çalışıyorsun. Yine burada hissediyorsun hareketi. Olay bu. Tekrar gösteriyorum. Belinin hala boşluk varsa havluyu sarıp şöyle belinin altına koyabilirsin, destekleyebilirsin. Karnımı içeri çektim, sıktım. Karnım sıkı. Ellerim yanda. Kürek kemiğine kadar kaldırıyorum başımı. Kaldırdım. Boynumda hissetmiyorum. Karnımda hissediyorum. Ellerim burada. Tekrar geriye gittim. Kürek kemiğine kadar kaldırırken aşağıda nefes alıp karnımı sıkarak kalkıyorum. Güç karnımda ve geri gelirken tekrar yatıyorum. Bunu yapmaya başladığınızda karın hareketlerinin her birini çok iyi hissedeceksiniz. Karnınız çok iyi çalışacak. Hatta normal günlük hayatınızda bile yere eğilip bir şey alırken bile karnını sıkıyorsun. Otomatikman karnını sıktığını hissedeceksin. Çünkü <laughs> artık bunu kavramış oluyorsun. Boynunda hissetmiyorsun. Başlangıçlarda çoğu zaman işte boynum ağrıyor ya da işte odaklanamıyorum, yapamıyorum diyorlar. Ama zaman içerisinde oturtuyorsunuz. Kendinizi sakatlamadan yapabilmek adına bunları ilk başta bunu denemeye çalışın. Karın egzersizlerine ilk başlamadan önce. İlk karın sıkı, yukarı nasıl kalkıyorum?
Sıkabiliyor muyum? Karnımda hissediyor muyum? Boynumda değil, belimde değil, karnımda. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Son olarak eklemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Hareketlerin sayısı arttıkça kontrol de birazcık kaçabiliyor. Yukarıdasın, hareketi doğru yapıyorsun. Başlangıçta hissettin ama sonra hissetmiyorsun mesela. Orada nefes kontrolünü ayarlarken, nefes alıp verirken bir anda pıt diye bırakıyorsunuz karnı. Karnını hissetmiyorsun o zaman. Salmış oluyorsun tamamen. Hareketin sayısını bitirmeye çalışıyorsun. Yani amaç sayıya odaklanıyorsun. Onu değil. O iptal. O yok. <laughs> Hareketin sayısına değil, kontrole odaklanıyoruz. Hissetmeye. Okey?